Bugün on beş sıfır ikide yüz on iki acil çağrı merkezimize gelen ihbar üzerine Ilgaz, Yuvasaray ile Çeltikbaşı köyleri arasında bir orman yangını olduğu ihbarı alındı. Ekiplerimiz çok hızlı bir şekilde hareket etmek suretiyle on dokuz dakika içerisinde, eee, müdahale etmeye başladılar. Şu an itibariyle, e, üç helikopter gün boyunca, e, yirmi yedi arazöz, on iki tanker ve iki yüz elli yedi personelle müdahalemize devam ediyoruz. Çok şükür size şu an itibariyle yirmi bir otuz itibariyle kontrol altına alındığı müjdesini verebiliriz. Takribi değerlendirmelerimizde dört hektarlık bir orman alanının, e, zarar gördüğünü değerlendiriyoruz. Çıkış sebebiyle ilgili olarak çalışmalarımız başladı. Bunun sonrasında adli süreç ve idari süreçlerde devam edecektir. Ee, Ankara Orman Bölge Müdürlüğümüz ve Sayın Bölge Müdürümüz koordinasyonunda İl Jandarma Komutanlığımız, İl AFAD Müdürlüğümüz, Ee, Kızılay Başkanlığımız ve diğer bilimum bütün kurumlarımız hakikaten çok güzel bir işbirliği ve koordinasyon örneği sergilediler. Ve hakikaten bizler için çok tehlikeli olabilecek e, ve ciddi manada orman alanlarına zarar verebilecek bir yangın. Çok şükür şu an itibariyle söyleyebiliriz ki ucuz atlattık. Ben hakikaten başta Sayın Bölge Müdürümüz olmak üzere Kaymakamıma, İl Afat Müdürüme, e, Kızılay Başkanıma ve burada adını da sayamadığım bütün kurumlara, İl Jandarma Komutanımıza sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Ee, geçmiş olsun. Dediğimiz gibi can ve mal kaybımız çok şükür yok. Ee, dört hektarlık bir alanla bu yangını ucuz atlattığımızı arkadaşların göstermiş olduğu gerçekten fedakarca mücadele ve emek sayesinde ben onlara da burada teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.